Aziz! Aziz! Aziz!
Bismillahirrahmanirrahim. Kara kuzum. Kara oğlum.
Halacığım.
Dedim ama bunlar bana inanmadı Aziz. Aziz yaşıyordur dedim. İçime doğdu dedim.
Geri döndüm. Geri döndüm. Burada ne arıyorsunuz?
Hoş geldin Aziz. Benim gelinlik provam için geldik.
Yahu oğlanı diktiniz ayağa. Geçin şöyle oturun. Aziz gel.
Gel Aziz gel. Yavrum ben hiç inanmadım biliyor musun? Aziz dedim bir yerlerde yaşıyordur dedim. Aziz her gece sana dualar gönderdim. Rabbim dedim, göklere seslendim. Yavrum benim dedim her neredeyse dualarım ona yoldaş olsun dedim. Aldın mı?
Aldım anam aldım sağ ol. Sayende buradayım. Hayatta kalabilmek için çok önemli sebeplerim vardı.
Hadi bize biraz soğukluk getir bakalım. İçimiz yandı aslan.
Handan Hanım gelinlik yakışmış.
Aziz, sen anlatsana bize nasıl kurtuldun?
Babam evleniyor. Aziz.
Amca, hayırlı olsun. Lakin çok şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Aziz, ben de şaşırdım.
Ben seni bir daha evlenmez sanıyordum. Ama belli ki önemli bir sebebim var. Tebrikler Handan Hanım.
Tebrik etmen gereken bir kişi daha var Aziz. Adem de evleniyor.
<clears throat> En doğrusu benim söylemem olacak galiba. Dilruba ile ben.
Dilruba, Adem kiminle evleniyor?
Benimle.
Dilruba ile ben.
İkinizi de tebrik ederim.
Ya bunları daha çok konuşuruz. Hadi bir sofra hazırlayın.
Aç değilim.